İnsanlar bakın. Gençlerin duygusunu bir anlamaya çalışın. Empati gelişkin bir aklın eseridir. Şimdi bir düşünün. Bu gençler üniversiteye hazırlandılar ve dirsek çürütecekler dört yıl. Veya bir atanamayan öğretmen, ataması yapılmayan öğretmenin yerine kendinizi koyun. Yıllarca okumuşsunuz, acaba atamamız yapılır mı diye K P S S'ye girmişsiniz. O K P S S'ye girerken geceler boyunca stres yaşamışsınız. Ama ne olmuş? Sonra görüyorsunuz ne olmuş? Bir çete devletin bilgilerini ele geçirmiş, ele de nasıl geçirmiş bilmiyoruz. Bir çete sınav puanlarıyla bile oynayabiliyor.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Devletimiz var olsun.
Liyakatsizliğin, yandaşlığın yarattığı sonuç devlete karşı güvenin sonudur.
Ben Ö S Y M sistemlerinde puan yükseltmesi yaptıklarını biliyorum. Ziya Kadiroğlu Milli Eğitim Bakanlığı'nın müdür yardımcısı atama bilgilerine, öğretmen ve müdür yardımcısı yerleştirmelerine müdahale ederdi.
Hem Ö S Y M'nin hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemlerine sızdılar. İddianamede öğrencilerin sınav puanlarıyla oynadıkları, öğretmen atamalarına müdahale ettiklerine yönelik beyanlar var. Ele geçirdikleri elektronik imzalarla sahte diploma üreten milyonlarca kişinin geleceğiyle oynayan çeteye yönelik Milli Eğitim Bakanlığı sessiz.
Herhangi bir bireyin devletin içerisinde önemli konumlarda olan kişilerin izni ve onayı olmadan bu düzeyde bir sistemi inşa etmesi mümkün değildir. FETÖ döneminde paralel devlet yapılanması diyenler aslında sistemsel olarak devletin içerisinde farklı paralel yapılanmaları da oluşturmuştur.
Sahte diplomalar, sürücü belgeleri, senelerdir her aşaması şaibeli olan merkezi sınavlar. Eğitimde son yirmi üç yıldır yaşadığımız çöküş, çürümüş bir düzenin fotoğrafıdır.
Öğrenci Veli Derneği, eğitim sendikaları Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı en büyük sahtecilik skandalına ses yükseltiyor. Kamu görevlilerinin elektronik imzasıyla devletin en güvenli olması gereken sistemlerine erişti çete. Para karşılığı sınav puanlarıyla oynadılar, milyonlarca gencin geleceğini çaldılar.
iki bin on iki bin on altı yılları arasında K P S S, ALES, Yabancı Dil Sınavı, Ö S S, H S Y K sınavlarında soruları aldığım ve sınava joker aday sokmam nedeniyle hakkımda işlem yapıldı. Örgüt lideri olarak yargılandım. Diploma ve atama çetesi olarak adlandırılan dosyada sahte diploma temin etmek, devlet memurlarına atama yapmak gibi suçlamalarla yargılandım, ceza aldım.
Karıştığı usulsüzlükleri ifadesinde bir bir anlatan sahte diploma çetesinin yöneticisi Ziya Kadiroğlu. Beden eğitimi öğretmeniydi. iki bin beş yılından itibaren hakkında onlarca sahtecilik dosyası açıldı. Çoğundan da beraat etti. Kamu görevlilerine ait elektronik imzaları teslim alırken kaydedilen güvenlik kamerası görüntüleri de dosyaya eklenen Muhiyettin Yakışırsa çetenin e-imza sorumlusuydu.
Ö S Y M aday işlemleri sistemi sitesine yapılan girişler Ö S Y M sistemlerinde sınav puanı yükseltmek için yaptıkları erişimdir.
Muhiyettin Yakışır da ifadesinde puan yükselttiklerini, öğretmen yerleştirmelerine müdahale ettiklerini anlattı. İkisinin de söyledikleri en az on beş yıldır benzer suçlara karıştıklarının, Tedbir alınmadığının itirafıydı.
Atama süreçlerine müdahil olanlar ve bunu engellemeyenler ya da engellemek istemeyenler sadece suç değil, geleceği de çalmışlardır. Yaşadığımız şey aslında eğitimin Susurluğu gerçeğidir.
Yüz binlerce öğretmen atama beklerken milyonlarca öğrenci her yıl başta üniversite sınavı K P S S'de, ALES'te ter dökerken devlete sızan çete kimlerin puanını yükseltti? Hangi öğretmenler onlar sayesinde atandı? Bu sorular yanıtını bekliyor. Eğitimciler, veliler soruşturmanın genişletilmesini istiyor.
Burada yalnızca bir kişi ya da bir gruba odaklanarak buradan bir soruşturma yürütmek aslında gerçeklerin üstünü örtme çabasıdır.
Tüm bu sahtekarlıkların parçası olanlar, denetleme yetkisini kullanmayanlar, sorumluluğu olan tüm kamu görevlilerinin istifa etmesi ülkemizin yarınları için bir zorunluluktur.